Bu adımları atarken en çok üzüldüğümüz konulardan bir tanesi, yaklaşık rakam veriyorum, sekiz yüz elli bin burada ayak, kol bu şekilde maalesef kaybetmiş. Yani kardeşlerimiz, evlatlarımız var.
sekiz yüz elli bin engelli, öyle mi?
Nasıl?
sekiz yüz elli bin engelli konumuna düşen insan var.
Tabii tabii. Bunların süratle tabii protezleri vesaire bunları yapıyoruz. Ve bu çalışmalar hızla devam etti. Bunların içinde bile yani iki ayağını kaybetmiş ama bu arada annesini babasını da kaybetmiş olanlar var. Mesela bir tanesi, ismini de vermeyeceğim. Teyzesinin kızı hemşire, onunla beraber hayat sürdürüyor. Ee, ve çok da tatlı mı tatlı bir kızımız. Yaş on altı on yedi bu civarda. Hanımla beraber ziyaretine gittik. Ve protezleri vesaire onlar ayarlanmıştı. Ama tabii bu rakam az bir rakam değil. sekiz yüz elli bin.
Hiç bu boyutunu düşünmemiştik Sayın Cumhurbaşkanı. Yani ölenleri konuşuyoruz, yaralananları ama boyutunu.
Tabii bu yani ölenler hariç. Bunlar şu anda hayatta kalanlar ve bunlar da hayatta işte protezlerle vesaire bu hayatı sürdürecekler.
Son anda e, Ali Bey bir tweet attı Sayın Erdoğan'la ilgili. Ben üç kere dinledim. Yani acaba prompter'da mı bir sorun var, bir sıfır mı fazla söylüyor? Çözemedim. Bir üç dört saniye sadece rakamı duyalım. Üstüne ben sorumu soracağım. Siz de muhtemelen şoka gireceksiniz. Aslında şoka girmeyeceğiz. Deprem gününden beri konuştuğumuz bir rakam vardı. Cem, verebilir misin?
sekiz yüz elli bin burada
Az daha geri al, tam duyulmadı.
yaklaşık rakam veriyorum. sekiz yüz elli bin.
Evet. sekiz yüz elli bin vatandaşımızın kolunu ya da ayağını depremden sonra kaybettiğini söyledi. Bugüne kadar resmi rakamlarda yaralı sayısı en son yüz bindi. Bir anda bu gece sekiz yüz elli bin rakamı çıktı. Abi sen ne diyorsun? Nasıl karşılıyorsun?
Ya sekiz yüz elli bin engelli diye gazetecinin de çıkıp demesi gerekmiyor mu Sayın Cumhurbaşkanı? Bugüne kadar bu bölgede e, ölen insan sayısı elli bin, yaralı sayısında yüz binden fazla açıkladınız. Bu sekiz yüz elli bin kolunu, bacağını, gözünü, parmaklarını kaybetmiş insan nereden çıktı Allah aşkına dediğinde işte gazetecilik orada başlıyor. Eğer sekiz yüz elli bin engelli yaralı varsa bu rakam çok olağanüstü bir rakam. Önce onu söyleyelim.
Yani yaralı değil, kolunu bacağını kaybeden.
Olağanüstü bir rakam.
Demek ki yaralı bir milyon üstünde.
Ölü ne kadar o zaman?
Şimdi asıl soru bu. Ölü insan sayısı ne kadar? Yani kolunu bacağını kaybeden, gözünü kaybeden, kulağını kaybeden, yüzünün bir bölümünü kaybeden, vücutunun bir bölümünü kaybeden. Mesela bir tane şöyle bir şey hatırlıyorum, bir haber. Bacaklarının kesilmesini istemeyen bir vatandaş öldü. Bacaklarının kesilmesine izin veren bir vatandaş yaşadı. Şimdi bu haber o bölgede yaşanmış bir olay. Trajedi bu. Ama Cumhurbaşkanı'nın sekiz yüz elli bin rakamını anlatırken üzerine basa basa söylüyor. Gazeteci şaşırarak tekrar soruyor. Engelli diyor direkt olarak. sekiz yüz elli bin engelli insandan söz ediyor. Kolunu bacağını, eğer Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu yanlış söylemişse bu başka bir trajedi. Bunu doğru olarak vermişse bu daha da vahamet bir boyut bu. Ülkenin Cumhurbaşkanı olur ya, karar versinler artık. Kaç bin ölümüz var kardeşim? Deprem olup bitmiş, ölü sayımız her gün arttı. Ne oldu ki mesela? Niye her gün ölü sayımız arttı? Enkazların altında insanlar kaldı, çıkardıkça mı ölü sayısı arttı? Ya bunu toplumun bilme hakkı yok mu? Ve biz hala şunu bilmiyoruz. Kaç bin insanımız kayıp kardeşim, bulunamayan kaç bin insan var? Değil mi? Ya bu rakamlar bile üst, üst üste koysanız acayip bir rakam. Ben şimdi o bölgeyi ta Osmaniye'den tut, Adana'dan girdik, işte Kayseri'ye kadar gittik. Depremdeki en ağır yerleri gezdik, gördük. Binaların bir kısmı çökmüş, bina ayakta gibi dursa da yaralı insanların olduğu açık aşikar orada. Niye bilemiyoruz gerçekten? Biz bunu niye bilmiyoruz abi? Adıyaman'da kaç bin insanımızın öldüğünü niye bilmiyoruz?
Şöyle söyleyelim, e, izleyici diyor ki tamamını izleyebilir.
Kahramanmaraş'ta, Hatay'da, Malatya'da.
Bir saniye, bir saniye çok özür diliyorum. İzleyici diyor ki tamamını izleyebilir miyiz? İzletemiyoruz çünkü e, telife giriyor. Sadece rakam konusunda bile Ali Bey'le çok tartıştık. Çok kısa sadece oraya verdik ama Ali Bey'in tweetinde bu videonun iki dakikalık, üç dakikalık bölümü var. Twitter'dan Ali Bey'den izleyebilirsiniz. Yayından sonra da bakabilirsiniz onun tamamına. Ama inanılmaz bir, yani aslında bu gece Türkiye'nin yer yerinden oynaması lazım. Ben öyle diyorum yani.
Ya gazeteci dediğin nedir Allah aşkına ya?
Abi gazeteciyle program yaparsa, gazeteciyle program yaparsa sorun olmayacak da işte gazeteci yok karşısında.
Lanet olsun, gazeteciliğin geldiği boyuta bakar mısın? Yani adam hiçbir deprem haberi okumadı.
Cem bir kere daha verebilir misin o üç dört saniyeyi?
Rakam veriyorum. sekiz yüz elli bin. En çok üzüldüğümüz konulardan bir tanesi sekiz yüz elli bin burada ayak, kol bu şekilde maalesef kaybetmiş. Yani kardeşlerimiz, evlatlarımız var.
sekiz yüz elli bin engelli, öyle mi?
Nasıl?
sekiz yüz elli bin engelli konumuna düşen insanlar.
Tabii tabii. Bunların süratle tabii protezleri vesaire.
Tamam abi.
Böyle bir şey olur mu ya?
Ülkede şu an bu konuşulmuyor. Ben anlamıyorum ya. Bu, bu gece değil miydi bu program? Sen buldun abi bunu. Bu gece değil miydi bu program?
Evet evet. Ya bu gece de insanlar şu anda başka konular tartışıyorlar ama ya biz bu rakamı ilk defa duyuyoruz diye tweet attım ben.
Abi bundan daha önemli ne olabilir ya?
Erdoğan diyor ki elli bin yaralı ve engelli insanımız var. O zaman da ölü sayısı ne kadar? Ya yüz bin lira sekiz yüz elli bin nere? Yani arasında dağlar kadar fark var.
Ve niye bugüne kadar hep yüz bin olarak açıklandı yani bu programa kadar? Niye hiç bunlardan biz duymadık, haberimiz yok?
Valla bildiğim tek bir şey var. Sürekli altını çiziyorum. Çizmeye de devam edeceğim on dört Mayıs'a kadar. Çünkü on dört Mayıs'ın bir gün öncesinde seçim yasakları başlıyor. Arkadaş, Yaradan bunların yanında falan değil. Çok net söylüyorum. Bunun tartışılmaması, konuşulmaması mümkün mü? Ha derlerse ki bu rakamı Cumhurbaşkanı Erdoğan yanlış söyledi derlerse de o zaman soru şu, bu soruyu iki defa soruyor gazeteci. Üzerine basa basa soruyor. Ama diğer ikinci soru gelmesi gerekiyor ardından. Üçüncü soru gelmesi gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başkan ne diyorsanız. Niye bugüne kadar yüz bin yaralı açıkladınız? Bu rakamı niye gerçek? Ölü sayımız ne kadar diye sorsaydı ya ardından da. Bir de keşke bu programda gerçek ölü sayısını da açıklasaydı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Arkadaş söylüyorum, bu altı Şubat'a rağmen, bu ekonomik krizlere rağmen, bu yaşanan adaletsizliklere rağmen otuz bir bin beş yüz lira bu ülkede yoksulluk sınırı olmuş. Onun üzeri, bir tık üzerindekiler yoksul sayılmıyor. otuz bir bin beş yüz liranın altında geliri olan tüm aileler yoksul sayılıyor ya. Bunun daha tartışılacak bir noktası mı var? dokuz bin beş yüz liranın altı açlık sınırı sayılıyor. Yani bu ülkede hala on dört Mayıs sabahı gidip bugünkü siyasal iktidara oy verebilecek insanlar varsa ben insanların aklından da vicdanından da sağduyusundan da her şeyinden de şüphe ederim ya.
Valla ben geçen programda da söyledim. Yani bu kadar yüksek enflasyona, bu kadar deprem sonrasında yaşananlara, bu geceye rağmen hala Sayın Erdoğan bu seçimi kazanırsa, yani kızmasın izleyici ama hiçbir Türkiye'de seçime bir daha gerek yok. Ölene kadar kalsın yani. Bu kadar olumsuzluklardan daha olumsuz ne olabilir zaten yani?
Arkadaşlar gerçek ölü sayısı belli. Biz bölgeye gittik, gördük yani, ben söyleyeyim, bunu açıkladık burada. iki yüz binden aşağı ölü olması mümkün değil orada. on dört milyon, on üç milyonluk bir nüfusun yaşadığı bölgeden söylüyor, söz ediyoruz. Depremin etkisi belli, yıkılan bina sayıları belli. Ama Osmaniye'de üç mahalleden itibaren başlayınca Kahramanmaraş, Adana, aman Adıyaman, Hatay, Gaziantep, Gaziantep'in iki ilçesi yerle bir. Nurdağı ve İslahiye, Adıyaman merkez diğer ilçeleri. En, en az zarar olan Kahta ilçesi. Malatya, ya Malatya'da toplam insanların içerisine giremeyeceği konut sayısı ne kadar biliyor musun Vidin? kırk dört bin. Orta hasarlı, ağır hasarlı bina sayısı kırk dört bin. Yani burada en az sekiz yüz elli bin yaralının olduğu bir yerde, hem de kolu bacağı kopmuş, engelliye dönüşmüş insanların olduğu bir yerde ölü sayısını varın hesaplayın kardeşim ya.
Şu an AFAD'ın son rakamı benim önümde abi. yüz yedi bin yaralı olarak duyurmuş. yüz yedi bin iki yüz dört. AFAD'ın açıkladığı rakam yüz yedi bin iki yüz dört Ama Sayın Cumhurbaşkanı sekiz yüz elli bin diyor. Ya bu nasıl bir şey ya?
Arkadaşlar bu ailelerin ailelerin e, komple yok olması yazmış. Gördüm ben bunu arkadaşlar, gördüm gördüm. Gördüm. Adıyaman toplu mezarlığında gördüm. Ağlaya ağlaya video ve fotoğraf çektim ben. yedi kişilik ailenin, altı kişilik, beş kişilik ailenin o fotoğraflarını yayınlarken hemen bir izleyicimiz dedi ki aa o aile benim öğretmenim ve çocukları ve eşi. Aileyi arayacak insan kalmamış geride. Şimdi biz neyi konuşuyoruz şimdi? İnce aday olacak mı olmayacak mı? Cumhur İttifakı'na destek verecek mi vermeyecek mi? Kılıçdaroğlu lehine çekilecek mi çekilmeyecek mi? Görüşmeden ne çıktı çıkmadı diye konuşuyoruz değil mi? Ya arkadaş ya deniz bitmiş deniz. Deniz. Öyle büyük bir sürpriz yaşanacak ki, öyle büyük bir sürpriz yaşanacak ki herkes şok olacak. Diyor ki bana şimdi bir izleyicimiz ya yanlış telaffuz etmiştir.
sekiz yüz Ya dinletiyoruz defalarca. Oradaki gazeteci de soruyor sekiz yüz elli bin mi diye. Ali Bey'in dediği gibi yani sonuçta danışmanı uyarsın, biri uyarsın.
Allah Allah. Diyor ki siz yanlış anlamışsınız diyor. Arkadaş gerçekten yani ben ben artık bir şey diyemiyorum bu izleyicimize. Ben izleyicilerimize de yani
Bunların süratle tabii protezleri eğer da şu, biz en çok üzüldüğümüz konulardan bir tanesi sekiz yüz elli bin burada ayak, kol bu şekilde maalesef kaybetmiş. Yani kardeşlerimiz, evlatlarımız var.
sekiz yüz elli bin engelli öyle mi?
Nasıl?
sekiz yüz elli bin engelli konumuna düşen insan var.
Tabii tabii. Bunların süratle tabii protezleri vesaire.
Yani sen dedin ya açılışta. Şimdi kalkıp bunu sekiz yüz elli diye düzeltseler, sekiz bin beş yüz diye düzeltseler daha büyük faciayı. Ülkenin bir numarası, tek adamı, lider.
arkadaşlar şu anda o canlı yayın yapılırken kaç danışman vardır orada? İletişim Daire Başkanı da oradadır. Prompter'da yazanı okuyor. Bak çok net söylüyorum size.